Demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, hiçbir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Neyi anladın? Vermiyorum.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Sağlam çekerim. Böyle niyetlik niye yoksa Sussana ya. Kayda geçiyorum. Ne kadar çok konuşuyorsunuz.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum.
Sensin o. Şarkının içine ettim. Tamam tamam. Uzatma.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, hiçbir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum.